Hepinize merhaba. Teknoseyir ailesinden sevgili Orçun Akkaya kardeşimizin bir sıkıntısı var. birnumara.com satış yeri ile ilgili. Konu biraz uzun fakat bu tarz konulara mutlaka ama mutlaka destek vermeniz gerektiğini düşünüyorum dostlar. Çünkü bizler tüketiciler olarak bir araya gelip birlik halinde hareket ettiğimiz sürece ne yazık ki birey olarak sorunlarımızı çözebiliyoruz. Zira sosyal mecrada bir infial oluşmadı ise, bir patlama yaşanmadı ise ne yazık ki firmalar dahi aslında hiç kimsenin mecbur kalmadıkça, devlet emretmedikçe veya sosyal mecrada bunlar ifşa edilmedikçe üstlerine düşen yükümlülükleri yerine getirmiyorlar. Biliyorsunuz bu konuyla ilgili Ticaret Bakanlığı'na defalarca başvuruda bulundum. Bunun haricinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na bir dilekçe sundum. Özellikle satış sonrası hizmetler yönetmeliğinin bu konularla ilgili değiştirilmesi ve revize edilmesi gerektiğine dair de defalarca yazı yazdık. Ticaret Bakanlığı bu konular görüşme halinde. Millet Meclisi'ne sunduğumuz dilekçemizde 4 milletvekilinin imzasıyla Ticaret Bakanlığı'na sevk edildi dosyamız. Bunları biz arka planda takip ediyoruz ama ne olursa olsun yasal bir yaptırım eklenmedikçe, gelmedikçe benim başından beri ısrarla ve inatla üstünde durduğum, bakın Perşembenin gelişinin çarşambadan belli olduğu durumlar var biliyorsunuz. Örnek veriyorum, Orçun kardeşimiz yasa ve yönetmelikten doğan bir tüketici olmasından da kaynaklanan hakka sahip. Fakat firma bu hakkı vermiyor. Tamam, burada mütabıkız. Ben diyorum ki yasal hak edişinin belli olmasına rağmen yükümlülüğünü getirmeyen bir firma tüketiciyi tüketici hakem heyetine veya tüketici mahkemesine zorluyor ise o hakem heyeti veya mahkeme kararının sonucu tüketici lehine çıktığında dosya bedeli kadar karşı tarafın ceza ödemesi gerektiğini ısrarla ve ısrarla söylüyorum. Ondan sonra bakın bakalım firmalar böyle kafasına göre canı istedi diye tüketicileri hakem heyetine gidin. Tabii ki canım yasal yollara başvurabilirsiniz, bizim için hiç problem değil diyebiliyorlar mı? Tabii ki bugünün koşullarında bu cümleyi rahatlıkla kuruyorlar. Neden? Hakem heyeti karşı tarafı haksız bulsa dahi karşı taraf aynen şu yüzsüzlükle, açık konuşuyorum, yüzsüzlük bu. Ha neyi madem yapacak bir şey yok al diyor. Yani sanki lütfediyor paşamız. Bu tarz durumlarla karşı karşıya kalmamak adına tüketici olarak birlik olmak ve birlikte hareket etmek zorundayız. Bu hangi mecrada olduğunun önemi olmadan olmak zorunda olan bir birlik dostlar. Bunu unutmayın lütfen. Sevgili Orçun kardeşimizin konusuna gelelim. Adem abi merhabalar. Teknoseyir'den konuyu azıcık bahsetmiştim ama şimdi detaylı giriyorum. Orçun benim gibi dostlar. Yani eline bir fırsat geçmeye görsün. Açtı mı çenesini durdurmak mümkün değil. Detaylı giriyorum demiş. Maşallah bitirme tezi yazmış gibi döktürmüş. Bazı yerlerini atlayabilirim. Ama sevgili Orçun senin yazdıklarının tamamını açıklamalar bölümüne ekleyeceğim elbette.
Öncelikle abi hikayeyi baştan anlatayım. Kuzenim iPhone 11 almak istiyordu. Bütçesi de ucu ucuna tam 8000 liraydı. Yani daha 50 lira 100 lira verecek kadar bile yoktu. Kendi telefonunu sattığı için de acil bir telefona ihtiyacı vardı. Yani bekleyip maaşı alıp oradan ekleyip gibi şeyler yapamadı. Benim de malum durumlar pek iyi olmadığından üstünü ben vereyim diyemedim. Kendisi araştırıp bana atıyordu. iPhone 11 buldum alayım mı diye vesaire. Ben de diyordum ki
Ekranı IPS LCD ve 720'den hallice bir ekran.
falan demiş.
iPhone 12 mini al, en azından ekranı OLED ve çözünürlüğü daha yüksek. Abi Apple'da şöyle bir durum var.
Apple cihazlarını donanımsal anlamda pek kurcalamaz. Yani hızları iyidir, güzeldir ama her sene çıkarttığı iPhone modelinde hep yazılımsal bir ek özellik ekler. Bunu da bir önceki nesline verir ama ondan öncekine vermez.
Mesela abi gece modu diyoruz. Aslında bu mevzu iPhone 11 ile yanılmıyorsam geldi ama.
Kamera altyapısına bakarsan iPhone 6s'de bile çalışması gerekiyor. Yazılımsal bir şey. Uzun pozlama yapıyor abi. O kadar basit bir şey aslında ama Apple vermez. Bu der. iPhone 11'e falan oraları geçiyorum biraz ama detayları aktaracağım. Neyse 12 mini modelinde kararlaştırdık. Ben araştırıyorum. Ne 11 gitti gidiyor. Trendyol hepsi burada. Amazon vesaire. Alacağımız zaman da 5 Ekim 6 Ekim tarihinde 8200-8100 bantlarındaydı. O günün de dolar kuru yanılmıyorsam 8.9 idi. Bu Epey ve Akakçe siteleri var abi. Fiyat bilgisi veriyor, site öneriyor işte. En iyisi uygunu burada, istersen al diye vesaire link veriyor falan demiş. Linkleri eklemiş. Böyle bir satıcının baktım www.birnumara.com sitesinde iPhone 12 mini kredi kartına tek çekim 8089 liraydı. Hatta linki de budur. Havale EFT ile alımlarda da %1 indirim veriyordu. Tabii ben biraz işkillendim. Dedim bir araştırayım nedir ne değildir. Böyle her yerde bu firmanın satışları var. Firma 10 numara bilişim diye geçiyor. Sitesinde zaten @bis'e kayıtlıdır diyor. Bunun harici Akakçe'de fiyatlar listelenirken de bu satıcı yine var. Haliyle diyorum ki kendi kendime ya bunlar dolandırıcı olamaz. Ha tabii ki sorun yaşayan bir ton insan varmış. Ben de onu sonradan fark ettim. Yani EFT yaptıktan sonra. Siparişi abi oluşturdum. Ödemeyi de EFT havale seçtim ki %1 de indirim oluyormuş derken 8008.11 TL parayı kuzen önce bana geçti. Hani hesap benim adıma diye vesaire. Ben de bunları EFT yaptım. Kendisi çalışıyor, telefon bana gelsin. Ben kurayım deneyeyim vesaire. EFT'yi yapınca sistemde siparişi anında onayladı ve hazırlanıyor dedi. Ertesi gün yani 7 Ekim bekledim. 8 Ekim'de de dedim bunların WhatsApp numarası vardı, oradan sorayım ne oldu diye. Yazdım, cevap yok. N11'den 8 Ekim günü soru soruyorum, gene düzgün cevap verilmiyor. Cevap yok. 444 46 94 numaralı telefonlarını arıyorum. Çağrı geçmişinin ekran görüntüsünü de abi ekliyorum. Bu adamlara ben düzgünce ulaşamadım. Ya o numarayı arıyorum, hiç açılmadan direkt çağrı sonlandırılıyor ya da mesai saatleri dışı deyip çağrıyı sonlandırıyorlar. Ara ara anca ulaştım. Bir tane beyefendi çıktı. Sipariş numaramı ilettim. Bana 9 Ekim günü hafta sonu girdi araya falan demiş. Bizim iPhone 12 stoklarımız bitmiş. Yenisi de Apple'dan en geç 11-12 Ekim tarihinde gelecek. Size de gönderilecek, merak etmeyin dedi.
Ben tabii bekliyorum, ürün gelecek ya, bir şey olmaz, olabilir diyerekten vesaire. Neyse tekrar ara ara anca ulaşıyorum zaten.
1970 tabii abi postayla yazışıyoruz normal demiş. <laughs> Bir tane bu sefer hanımefendi çıktı eskaza. O da yani işte perşembe yani bana Apple'dan kargoların geç geldiğini, geldikten sonra size gönderileceği bilgisi gene verildi ve sonuç yok. O hafta zaten abi böyle beklemeyle geçti. En son pazartesi 18 Ekim'de firmaya ulaştığımda da bana dolar kuru yüzünden Apple bize ürünü satmıyor. Hatta var olan faturalarımızı iptal etti ancak biz o üründen zarar dahi etsek size göndereceğiz dediler. Ben de tamam herhalde harbiden böyle olabilir diye düşündüm. Yine bekledim. Sonra baktım ufaktan dedim araştırayım bu firma ne iş. Araştırdım, Ekşi Sözlük, şikayet var vesaire. Abo ne yorumlar ne sorunlar. 19 Ekim'de de hakem heyetine başvurdum. Normalde ilçe tüketici hakem heyeti bakıyordu ama tabii 8 bin lira olunca abi il tüketici hakem heyeti bakıyormuş. Allah'tan yani meblağ çok daha yüksek değildi de tüketici mahkemesi falan uğraşmadım. Şimdi abi işin özü, paramızı geri alsak bile ki aynı telefon dolar zıpladığı için oldu 9 bin liracık. Hatta şu an olmuştur 10 bin lira artık. İlk başlarda ücreti de iade edin dediğim halde etmediler. İBAN verin, aynı gün hesabınızda şöyle para yatacak. Bugün son öyle böyle diye 20 gündür oyalandım. Firma zaten ne ürünü yolluyor ne de ücreti iade ediyor. En son artık biraz sinirli konuşunca bana bizim yapacağımız bir şey yok. murat@birnumara.com adresine sorununuzu yazın dediler. Ben bu kişinin firmadaki görevi nedir ne değildir bilmiyorum ancak yine de mail attım. Hani olabilir, sıkıntıdır vesaire. Hakem heyetiyle çözülecek ancak en azından Murat Bey çözebiliyorsa ürünü bana temin etmeleri gerektiğini ettikleri halde hakem heyetine gidip şikayetimi geri çekebileceğimi belirttim. Bunu da 21 Ekim tarihinde bildirmiştim. Aradan abi tam bir hafta geçiyor. Hakem heyeti sitesinde savunması istendi diyor. Murat Beyefendi bana anca mail atıyor. Finans birimine aktarılmış da onlar ücreti vereceklermiş işte. Özel izindeymiş şöyle böyle. Yahu telefon 1000 lira zamlandı, sen bana o ücret 22, 23 hatta 24 gün sonra versen ne olur? Aynı telefonu satın alamıyorum ki. Velev ki abi param verildi, iade ettiler güç bela vesaire, hakem heyeti karar çıktı. Mesela atıyorum dedi ki tüketici haklı, bunu firma 8008.11 TL ürünü sağlamak zorundadır. O durumda abi para bana geldiğinde ne yapacağım? Diyelim ki tekrar parayı bunlara yolladım, ürünü bana nasıl temin edecekler? Abi sen zaten aynı adamlara niye bir daha para yolluyorsun ki anlamadım. Ve edemezlerse edemezler ne olacak? İcra yolu ile ürünü onlardan alabiliyor muyum? Hani daha öncesinden 5-6 kere hakem heyeti deneyimim var ama bu icra mevzusu falan daha önce başıma gelmediğinden bilemiyorum. Kazanırsam bile firmanın yani pek oralı olacağını bana iletişimlerinden tahmin edebiliyorum. Adamlara ulaştığımda kayıt açılıyor ancak geri döneceğiz denilip hiçbir türlü dönmüyorlar. O yüzden abi çok sıkıntıdayım. Hatta bugün de Teknoseyir'de dayanamayıp ya Muğla'ya falan gitmek istedim. Hani bir adreslerine gideyim, insanca düzgünce bir konuşayım. Yani nedir bu sıkıntı, neyi çözemiyor? Dolar zıpladı diye de bunun sorumlusu ben değilim ki. Ben malı almışım, parasını da takır takır anında hemen ödemişim. Ha velev ki dolar o gece veya 3 günde falan şansa oldu 7 lira 6 lira. Bu telefon da düşecekti. Aradaki farkı bana iade edecekler miydi peki? Hani art niyet aramamaya bakıyorum ancak insanı yani art niyet aramaya zorluyorlar. Abi ilgin için teşekkür ederim. Resimlerde falan TC kimlik, adres falan onları gizliyorsun zaten. Video çekersen sevinirim. Seni de yordum ama hakkını helal et. Çok teşekkür ederim demiş. Sevgili Orçun, ben teşekkür ederim her şeyden önce. Bu tarz konuları tüketiciler ile paylaşmanız çok önemli. Elimden geldiğince bu konuları aracılık etmeye çalışıyorum. Mahkemeye veriliyorum belli aralıklarla ama fark etmez. Biz hala haklı mücadelemizde yolumuzdan geri dönmüyoruz. Devletimize veremeyeceğimiz hesabımız yok çok şükür. Onlar düşünsünler. Yani adamlar hem arsız, hem hırsız hem arsız, o tarz bir şey diyeceğim. Yani bu firma ile ilgili demiyorum da hani genel itibariyle bizim burada tüketiciyi mağdur ettiğinden dolayı haklarında video çektiğimiz firmalar enteresandır ki yani hem suçlu hem güçlü konuma geliyorlar. İşte bazıları arıyorlar abi altından sopa göstermeye kalkıyorlar. Bazılarının avukatları arıyor falan. Nice kalender insanlarla da tanıştım bu arada, o ayrı konu. Neyse dostlar, şimdi Orçun'un orada bir sorusu vardı. Onunla ilgili bilgi vereyim size. Burada icra ile ilgili bir soru sormuş. Şöyle bir durum var. Öncelikle hakem heyetinin sizi haklı bulması gerekiyor. Hakem heyeti sizi haklı bulduğuna dair kararı size tebliğ ettikten sonra tabii aynı zamanda karşı tarafa da tebliğ ediliyor. Karşı tarafın karara itiraz hakkı var. 15 günde bunun bir süresi var. Yani öncelikle bu süreleri de beklemeniz gerekiyor. Yani bütün bunlara rağmen herhangi bir şekilde somut bir adım atılmıyor ise o zaman siz cebri icra yoluna gidebiliyorsunuz. Fakat burada şöyle enteresan bir durum var. Buradaki dosya masrafı, avukat ücretleri kısmı, onları profesyonel bir hukukçudan araştırmanızı tavsiye ederim. Ben sizlere çok derin detaylar veremiyorum burada. Çünkü şu an yürüyen bir mahkememde benim avukatlık kanununu muhalefetle suçlanmam nedeniyle hani şimdi ben hukuki konulara şu an çok fazla girmiyorum. En azından bu mahkeme sonuçlanana kadar. Netice itibariyle benim avukatlık kanununa muhalefet ettiğim yok aslında burada. Sonuçta ben bir avukatlık da yapmıyorum. Halka açık. 6502 sayılı Tüketici Koruma Kanunu'nda zaten var olan, belirtilen, halka da açık paylaşılmış olan bu bilgileri bilmeyen dostlar için ben burada ekran karşısında tekrar ediyorum. Aslına bakarsanız ben burada herhangi bir şekilde avukatlık yapmıyorum. Hukuki bir süreç takip etmiyorum. Sadece tüketicileri elimden geldiğince doğruya kanalize etmeye çalışıyorum. Gücümüz yettiğince. Şimdi burada da süreç bu şekilde ilerliyor. Eğer siz hakem heyeti kanalı ile çıkan karara karşı tarafın uymadığını tespit ediyorsanız, gerekli yasal sürelerde dolmasına rağmen herhangi bir şekilde sonuç da alamıyorsanız asliye hukuka gidiyorsunuz. Asliye hukukta bununla ilgili de sonuç alamıyorsanız elinizde zaten kapı gibi karar var dostlar. Bu kararın fotokopisini alın, bir dilekçenizi alın yanınıza. Gidin icra müdürlüğüne. İcra müdürlüğünde ben zaten daha önce sonucu uygulanmamış hakem heyetleri kararında tüketici nasıl icra işlemi başlatabilir diye bir video paylaşmıştım aslında daha önce. Ben bunun yenisini de arzu ederseniz yeniden paylaşırım. Çünkü ben bu işlemi yaptım uygulamalı ve bunun videosunu da o zaman çektim. Gittim icra müdürlüğüne, dosya açtım bir tane, parasını yatırdım. Açtığınız dosya için bir 119 lira 84 kuruş mu ne öyle bir para yatırıyorsunuz bir IBAN'a. Yanılmıyorsam 10 15-20 lira civarında bir para yatırıyorsunuz başka bir IBAN'a. Siz bu parayı yatırdığınız an itibariyle dilekçenizi, dosyanızı, elinizdeki delil niteliğinde evrakları sunduğunuzda gerisi icra müdürlüğünde. Dosya zaten açılmış oluyor. Yine karşı tarafa tebligat gidiyor. Bu sefer Tabii açtığınız dosyaya göre değişiyor ama 7 örnek diye hatırlıyorum. 11'de oluyor olabilir, çok emin değilim. Ki ödeme emri gidiyor karşı tarafa. Bu ödeme emri karşı tarafa tebliğ olduktan sonra yine onlara itiraz ve durumla ilgili yo hayır bu yanlış geldi, hayır bu bizim borcumuz değil diye onlara yasal bir hak tanınıyor. Tabii şöyle bir durum var. Borcu inkar ederlerse ve daha sonra ispatlanırsa yanılmıyorsam ana paranın %40'ı cezasıyla para tahsil ediliyordu. O tarz durumlar vardı. Tekrar ediyorum, bunlarla ilgili uzman hukukçulardan araştırma yapın. Ben bu bilgileri nereden biliyorum? Zamanında çok icraya verildim. Battım. Hatta İcra İflas Kanunu madde 337 Taksim B, buraları falan gayet iyi bilirim. Hatta şöyle söyleyeyim size, taahhütü ihlal suçundan cezaevine girdim çıktım. Öyle söyleyeyim. Ya ben bu bilgileri bir hukuk eğitimi aldığımdan dolayı değil, aslına bakarsanız bizzat <laughs> yaşadığımdan dolayı biliyorum. 49 örnek ödeme emri, 11 örnek ödeme emri, 7 örnek ödeme emri ve benim geçmişim. Ben daha önce de söyledim, bizim forumda da çok yazdım dostlar. Ben şu an tüketici adına çok ciddi bir mücadele içerisindeyim. Fakat benim gençlik yıllarım çok ciddi yaptığım yanlışlarla geçti. Ben nice bankalara, nice borçlarla ben iflas ettim, battım, iş yerim battı. Şöyle söyleyeyim size, benim hakkımda yanılmıyorsam 100'e yakın icra dosyası vardı. Öyle söyleyeyim. Hatta şu an bile sizin birçoğunuz böyle bir banka olduğunu bile hatırlamayabilir. Pamuk Bank diye bir bankadan şu an hala o bankanın benim üzerimde bir dosyası var. Ödemiyorum ama neden ödemiyorum onu da söyleyeyim. Ya bu adamlar zamanında bu kredi kartı ile ilgili komple geldiler. Komple diyorum bakın, benim evimi aldı götürdüler. Haczettiler yani. Ben bildiğiniz parkenin üstünde yattım gece. Şimdi koskoca sen benim bütün evimi almışsın gitmişsin kıytırık bir tane kredi kartı için. Efendim bu bankaları biliyorsunuz, öyle pis bir huyları var bunların. Ha şurada 0,87 liralık bir şey kalmış, küsurat kalmış da bu da bizim 13 yıl sonra aklımıza geldi. O küsurat da ana parası, yan parası, ön parası, kul parası, tırt parası derken şu an 6 bin lira para istiyorlar mesela benden. Ödemiyorum arkadaş yani, ödemiyorum yani. Neticede dostlar ben de öyle sütten çıkmış ak kaşık değilim, söyleyeyim size. Bütün bu anlattıklarım da size tecrübeyle sabit konular olduğu için bunları biliyorum ve size aktarıyorum. Dolayısıyla hani bir haciz süreci, bir icra süreci nasıl ilerler o konuda da bilginiz olsun. Kaldı ki bugün samimiyetle söylüyorum size, artık hiç kimse icraya bile gitmiyor. Benim zamanımda öyle değildi. Benim bir arkadaşım vardı, avukatın yanında çalışan. Bu arkadaşım bir de tabii kadın olmasının da verdiği o şeyle, bilgiyle diyeyim, en hassas yerinden yakalarım ben derdi. Giderim evin perdelerini haczederim derdi mesela. Evin komple bütün perdelerini haczederdi. Eve dokunmazdım. Çevre baskısı yaratmak için bunu yaparım derdi mesela.
Neden? İşte konu komşuya rezil olduk bir an önce işte ha gitsin evine perde yaptırsın, ben yine gider perdeleri haczederim derdi. Buradaki amaç ne? Karşı tarafa psikolojik baskı uygulayıp bir an önce o borcu ödemesini sağlamaya çalışmak. Tabii benim bu arkadaşım benim evime geldi mesela hacze. Söyleyeyim size. Yani ben bunları da yine size bir anılar videosunda anlatırım, o ayrı konu ama ben size bir şeyler anlatıyorsam dostlar bilin ki hakikaten bu anlattıklarımın ardı arkası doludur, dop doludur yani öyle söyleyeyim. Bu süreçlerle ilgili de bilgi bu sebeple paylaşıyorum size. Hiç kimse, ben istemem yani benim geçtiğim yollardan geçsin. Neticede dostlar icra süreçleri bugün dosya olarak başlatabilmeniz kolay. Fakat çoğu zaman avukatlar artık icra işlemine falan gitmiyor evlere. Çok sıra dışı durumlar olmadıkça. Ama bizim zamanımızda öyle değildi. Hatta ben bir şanssızlığımı söyleyeyim size. Benim evim adliyenin 5 bina yan tarafındaydı. Yani her sabah 9'da çıkıyorlar, evime geliyorlardı. Bir gün şöyle bir şey oldu. Vazgeçtim, anlatmayacağım. Bunu anılar videosunda anlatırım. Zaten videonun da konusu çok uzadı. İcra sürecini de bu şekilde başlatabilirsiniz. Cebri icra diye geçiyor bu. Siz neyi almaya hak kazandınız? Şunu. Elinizde fatura var mı? Evet var. Size yollanmadı mı? Evet yollanmadı. O zaman dosya ile işlemleri başlatıyorsunuz. Gerekirse taksiye atlayıp kapılarına kadar gidiyorsunuz. Bir icra memuru ve avukatınızla birlikte kapıdan içeri giriyorsunuz. Selamun aleyküm kardeşim. Kim? Hani hanginiz bize bu ürünü yollamayan? Ya işte orada hani ayıpsız misliyle değişimi, ürün malın yenisinin teslim edilmesi artık yani hakem heyetinden hangi karar çıkmış ise tabii orada kararın ne olduğu da önemli. Ne oluyor? Gidiyorsunuz işte işlemleri başlatıyorsunuz. Zaten kapısına kadar hani iş bu aşamaya kadar gelmiyor, onu söyleyeyim ben size. Firmalar burada işi yokuşa sürüyor sürebildiği kadar. Ben hiç bu aşamaya kadar gelen bir arkadaşımızı görmedim. Yani taksiye atlayayım da gideyim de kapılarına kadar dayanayım da oradan haczedeyim geleyim falan hiç bu aşamalara kadar gelmedi. Çünkü oraya gelmeden evvel çözüyorlar konuyu. Neden illa oraya kadar dayandırıyorlar? Videonun başında söylediğimiz sebepten dolayı. Yaptırım yok, yaptırım yok, yaptırım yok. Dostlar, tüketicilerin hakkını yüce devletimiz gerçekten korumak istiyor ise 6502 sayılı Tüketici Koruma Kanunu, Satış Sonrası Hizmet Yönetmeliği, Garanti Belge Yönetmeliği, Mesafeli Satışlar, Mesafeli Sözleşmeler Yönetmeliği, bunların tamamen tüketici lehine revize edilmesi günümüz koşullarına uygun olarak ve acil ve kesin olarak haksız olan tarafa yaptırım uygulanması geliyor. Ve samimiyetle söylüyorum, bu yaptırım tüketici için de geçerli olmalı. Bir noktadan sonra. Son zamanlarda yaşadığım bazı konulara bakıyorum dostlar. Biz de sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Yani ben bazı sizlerin bilmediği arka planda bana gelen, ulaşan bazı konulara bakıyorum. Yok, orada tüketici bakıyorum. Sosyal mecradan ben Adem Helvacı'ya ulaşırım. O iki çıkar bağırır, iki parmak sallar. Bu firmaya baskı oluşturur. İşte bana da bu bir avantaj sağlar. Yok. Baktım hakikaten bunu art niyete çevirmeye çalışan dostlar da var. Hatta şu an somut bir örneği dahi var elimde ancak paylaşamıyorum tabii bunu sizlerle. O yüzden bu yaptırım konusu mutlaka değerlendirilmeli, gündeme getirilmeli. Tüketici tarafı için de bir önlem alınmalı. Ama satıcı taraf için, özellikle tüketiciyi kasıtlı olarak hukuka sevk eden satıcı, sağlayıcı veya ithalatçı taraf için kesinlikle ama kesinlikle malın bedeli kadar bir ceza, tazminat, ceza artı tazminat şeklinde hükümlerin gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Dostlar, yorumlarda görüşürüz artık, sizler de kendi fikirlerinizi paylaşırsınız. Orçun kardeşime geçmiş olsun diyorum. Biz zaten arka planda kendisiyle görüşürüz. Onun atacağı hukuki adımlarla ilgili neler yapabileceğine dair de daha fazla detaylandırırız. Konu uzun olduğu için ben de biraz eskilere gittiğim için video süresi uzadı. Kusura bakmayın lütfen. Daha detayları merak ettiğiniz konular olursa sorarsınız, orada yorumlarda cevaplarım. Görüşürüz, hoşçakalın.